Bugün Greenler'in maceralarından Cricket'ı çizdim ama biraz benzemedi galiba. Şimdi boyuyorum. Bence benzedi. Evet, benzedi biraz. Böyle çiziyorum. Saçını boyadıktan sonra durduracağım. Sonra yine devam edeceğiz. Büyüyoruz gördüğünüz gibi. Belki biraz daha şey çizerim. Durdururum. Ee, şeyi. Bunu. Sonra tekrardan başlatırım çizdiğimde şey olur. Tekrardan başlarım. Başka bir şey çizerim. Çiziyoruz gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi boyuyoruz. Boyadık mı? Boyadık. Şurası kaldı. Burayı biraz siyah çizeceğim yani. Arkadaşlar şimdi bir durduracağım. Tekrardan devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Çizeceğiz şöyle. Kaşlarını ya da geçtiğim için e, siyah kalemle yapacağım. Çok komik oldu bence arkadaşlar. Neyse elimden geldiği gibi yaptım Cricket'ımı. İsmini de şöyle yazdım. Yabancı okunuyor. Yabancı. Çiziyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çiziyoruz. Çizdik. Şimdi tekrardan durduracağım. Kalemimi alayım. Bir daha.